Yılın prestijli hukuk kadını Avukat Handan Sayan Özgül geliyor alkışlarınızla.
Yılın Prestijli Hukuk Kadını ödülünü almaya hak kazanan Avukat Handan Sayan Özgül, ödül almaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Kız çocuklarının eğitimine büyük önem verdiğini vurgulayan Özgül, bu ödülün kız çocukları için bir umut olmasını temenni etti.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle bu geceyi düzenleyen herkese çok teşekkür ederim. Ödüle layık görüldüğüm için çok mutlu oldum. Ee, ama en büyük teşekkürü çocukluğuma etmek istiyorum. Ben köyümde okuyan ilk kız çocuğuyum. Bana bu yolu açan, bana bu yolu açan Atatürk'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum buradan.
Ağzınıza sağlık. Daha fazla alkış hak etmiyor muyduk?
Avukat Handan Sayan Özgül ben. iki bin on üç yılından beri avukatlık yapıyorum Ankara'da. Tazminat hukuku ile ilgileniyoruz. Yani mesleğimiz her zamanki değerini koruyor. Değersizleştirmek isteyenler olsa bile. Ee, biz her zaman mesleğimizin arkasındayız. Tazminat hukuku özellikle benim çalıştığım alan. Birçok insanla temas halindeyim, dirsek teması halindeyim. İnsanlar hastaneye gidiyor, hastanede yanlarında avukatlar oluyor. Karakola gidiyor, karakolda yanlarında avukatlar oluyor. Her alanda haklarını korumaya çalışıyoruz. Dolayısıyla
Geceyle ilgili de görüşlerinizi alalım.
E, geceyle ilgili şöyle çok mutluyum öncelikle ödül aldığım için. Az önce ifade de ettim. Ben köyümde okuyan ilk kız çocuğuyum. Benden önce okuyan bir kız çocuğu yok, sülalemde yok yani. Dolayısıyla benim için ayrı bir ödül, yani ayrı bir onur diyeyim. Ee, özellikle bugün duygulanmamın ikinci sebebi de e, kız çocukların okumasına çok önem veriyorum. Onlarla ilgili çeşitli faaliyetlerim var, aksiyon alıyorum bu konuyla ilgili. Bunun en azından kız çocuklarına bir ümit olmasını isterim. Ee, bir umut olmasını isterim.